Mehmet Akif Şaşmaz, PROYEM'de bölge satış yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Satış sonrası teknik destek amaçlı çalışıyoruz. İşletmenin kendi düzenine göre burada eldeki materyala göre daha düzgün nasıl bir iş yapabiliriz? Mesela kaba yemi nasıl uygun verebiliriz? Çok mu veriyoruz samanını, yoncasını, silajını? Elimizde bulunan bazı programlar ölçüsünde, besleme programları ölçüsünde burada daha düzenli, daha başarılı olabilecek şekilde bir sistem kuruyoruz. Üreticilerimiz 444 0936 nolu hattan ulaşabilirler. Aynı zamanda hayvancılıkakademisi.com adresine girerekten yetiştirici köşesi de sorularımızı sorup orada uzmanlarımızdan ve Profesör Doktor İsmet Türkmen hocamızdan aynı gün içerisinde soruların karşılığını bulabilirler.
PROYEM, 2014 yılı Avrasya Kalite Ödülleri'nde hayvan yemi üreticileri kategorisinde en çok güvenilen ve önerilen marka oldu. Bizi bu ödüle layık gören tüm değerli üreticilerimize teşekkür ederiz. PROYEM, bereketli olsun Türkiye'm.